Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Girdim. Eğlenceli mi oynasak? Burada oynayalım bence. Tamam, burada oynayalım. Tek kişi oynayalım. Tamam dedim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. Başladı. Başlıyor şimdi. Hadi bakalım. PUBG'nin yenisini gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben PUBG'de pro oldum artık. Daha yeni yükledim oyunu ama proyum resmen yani. Öyle bakıyor millet. Yağmurdayız. Ya sen ne biçim bir tipin var? Hadi gidelim şuraya. Hop hop. Zıpla. Heh. Evet. Ben 38 atla dedim arkadaşlar. Şurada fena bir şey var. Ne var abi orada? Hadi canım. Abi bu ne? Nereye indik biz? Burada çok adam olabilir. Ama çok güzel eşyalar var. Ben hemen pro oynamaya başlayayım arkadaşlar. Burada duvar var ya. Hemen şunu topla topla topla. Hemen güzel şeyler bulduk abi.
Benzin alacağım arkadaşlar. Arada sırada lazım oluyor. Bombalarımızı da alalım. Birisi ateş ediyor abi. Onu biraz da bakmaya gidiyorum. Loot yapıyorum biraz. Uzi alacağım bir tanesini. Uzi'nin mermisini. Haydi. Eyvah, o zaman bombaları atalım. Bu kadar alabiliyoruz. Ya of ya. Onu ne güzel yelek buldum. Burada işim yok şu an. Hayır. Aha adam. Gel. Gel abine, gel abine. Adam da güzel şeyler varmış. <coughs> Yok işime görmez. Benzin almayacağım. Burada bir şey. Sağlık kiti alalım. Yelek aldık. İki bomba atmıştım. Bunu da alayım. Hop hop. Sanki bir ayak sesi var gibi. Dur abi şundan al ya. Lazım oluyor. Ya boş ver ya, tamam. Birisi var. Nerede? Neredesin abi? Hadi canım, o neydi? Bu ne? Sınırsız mermi resmen. Ya hayda, mermim mi yoktu? Gel buraya şimdi. Boş yere sıkıyorum. Boş yere mermi harcamıyorum. Orada da var. Bu ne? İki loot birden. <laughs> İşte budur. Proluğun gücünü gösterdim. Şunu al. Hadi ben kaçıyorum. Size pro oynadığımı demiştim arkadaşlar. Pro oynuyorum. Bak bu zilden kaç kişi öldürmüşüm? 3. 49 kişi kalmış. Daha fazla insan öldürürüm de adam yok ki orada. Ya adam olsa yapacağım. Öldüreceğim. De 3 kişi geldi. 3 kişi öldürdük. AKM var ama almayacağım.
Evet. Burada ne var? Buradan öyle güzel loot çıktı mı? Pek çıkmadı ya. Ama aslında daha hiçbir yeri bitmedi yani. Çok loot var da. 4x dürbünüm var. 4x bir tane alalım. 4x onu takalım. Tamam, uzak dursun o zaman. Hadi gidelim abi. Başka burada bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Ben en iyisi çıkalım buradan gidelim. Onu şemsiyeye şey çıktım. Şemsiyeye çıktım arkadaşlar. Nasıl bir çılgınlık yaptım. Evet dedim. Adam var. Sen mermini boşa mı harcıyorsun? Ya çık be kardeş. Ya sende de lot yokmuş ki. Lot yokmuş ki sende. Uzi'yi bir yandan bırakmam lazım. Mermi. Mermi lazım. Derken buldum. Ne kadar çok sağlık kiti var abi. Sağlık kitlerini alalım arkadaşlar, şuna bakın. 7 tane çüş. 7 tane çok fazla var arkadaşlar. Prolaştık. Oyun daha yeni başladı. Ya buna bir çıkalım biz ya da dur şuradan bir şöyle şuraya. Burada bir şey var mı? 2x dürbün var. Allah Allah, dur ya. Şu çöplerimizi bir atalım şuradan. Hayır, onu atalım. 13 tane sağlık kiti var. At gitsin abi. Bak. Bak burada da var bak. Her yerde senden var. Arkadaşlar burası da dolu çıktı. Neyse biz buradan şimdi çıkalım. Burası neresi?
Sanki bir ayak sesi var. Değil mi arkadaşlar? Oh, bir sıktı. Şurada sanki birisini gördüm ama. Oha, tava. Tavayla prolaşır mı? Çöpümüz ne var? Bu varmış. Oo, iki kişi, merhaba beyler. Ne yapıyoruz? Piknik mi yapıyoruz? Abi sen beni onunla öldüreceğim mi sana? Arkadaşlar bunda pek bir şey yokmuş. Bunda yok. Bunda bir şey yok. Bunda arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Neyse biz gidelim buradan. Başka yerlere gidelim. Şurada ev var, eve gideceğim. Alan geliyor bu arada. Birazdan durursun herhalde ama. Çık. Sen de öldürsün beyefendi. Gerçekten pikniğe gider gibi gidiyorsun. Çıkıyorsun evden. Pat küt diye çıkılır mı PUBG'de? PUBG öyle bir şey değil. Burada bazı pro adamlar var. Beni de öldürebilir bazıları. Mesela bak şuradaki. Üf be, oyun daha yeni başladı. 8 leşim var. Güzel leş bulduk. Hadi be, adamda güzel leş varmış. Vay canına. Güzel şey varmış, loot. Bir sürü şeyimizi bulduk. Tabanca aldım. Kim var? Sen ne yapıyorsun? Dur, mermim bir dolsun seni yiyeceğim. Kaçma, gel buraya. Heh, öyle olur. Arkadaşlar sence pro oynamıyor muyum? Yorumlara yaz. 6x dürbün buldum. Hadi ya, biraz daha adam gelsin de öldürek. 9 leşimiz var.
Doldur. Burada bir yer var. Gidelim. Koş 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 koş. Oo, köy var. Köye gidelim bir. Merak ettim köyü. Acaba köyde ne var? Hadi gidelim. Burada bir şey var mı? Bakalım. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. PUBG'nin öbür bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.